Koleksiyon eserlerde bugün araştırmacı yazar Abdullah Özkan'la birlikteyiz. Bugün kitabı Türk basınında Atatürk'ü konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Yine gerçekten nesilden nesile aktarılacak muazzam bir eser yapmışsınız, ortaya çıkarmışsınız. Ellerinize sağlık. Bize biraz kitabın hazırlık sürecinden bahsedebilir misiniz? Ne kadar sürede tamamlandı bu kitap?
Şimdi hem Türk basınında hem de dünya basınında Atatürk kitabı, e, Türk tarihinin belgelerini hazırlarken yapılmış yaklaşık dört yıl süren bir araştırmanın sonucunda oluştu. <clears throat> Sadece Türk basınının bin dokuz yüz ilk Atatürk'ün yayınlanan haberi bin dokuz yüz on ikideki haberinden başlayarak bin dokuz yüz otuz sekize kadar yaklaşık üç yüze kadar, üç yüz kadar e, gazete seçtim. Ama binlerle gazete arasından seçilen ürünlerdir bunlar.
Hı hı. Peki e, bu eserde de dünya basınında olduğu gibi yine Atatürk'ün Türk basınında ilk fotoğrafı, ilk e, basında yer alan fotoğrafı gösteriliyor. Bunun hakkında da sizden biraz bilgi alalım.
Evet, şimdi e, Atatürk'ün e, yurt dışına gittiği dönemde çekilmiş fotoğrafları var. Ama bunun basında yayınlanışın ilk şeyi e, daha sonra edindiğim bilgilerle Silah Dergisi'nde Selanik'te yayınlanmış. Ama e, dünya basınında e, Atatürk kitabımızda yer alan Trablusgarp'ta Enver Paşa ile beraberken çekilmiş fotoğrafları yine aynı bin dokuz yüz on ikinin Ekim'inde, Kasım'ında e, birkaç dergide çevrilerek basıldı. Bu bizim bildiğimiz şimdiye kadarki Türk basındaki ilk Atatürk resmi diye biliyorduk. Ama onun birkaç ay öncesinde yeni edindiğim bilgiye göre söylüyorum, Silah Dergisi'nde de Atatürk'ün bir grup halindeki fotoğrafı yayınlanmış.
Hmm. Yayınlanmış. Peki. E, bu arada kitap sadece Koçak Koleksiyonu Çağrı Merkezi'nden temin edilebiliyor. Arkadaşlarımızdan da rica edelim. Temin etmek isteyen izleyicilerimiz için telefon numarasını aşağıda verelim. E, hocam bu arada eser e, Türk basınında da, dünya basınında olduğu gibi Türk basınında da yine kitap içinde kitap özelliği taşıyan bir bölüm burada da var, görüyoruz. O da yine Ataya saygı bölümü ve ölüm haberlerinin olduğu, hatta gazetelerin ikinci baskısının olduğu, özel haberlerin olduğu bir derleme. Ondan da biraz bahsedebilir misiniz bize?
Şimdi kitabımız iki bölüm ama e, şundan da söz etmeliyim. bin dokuz yüz on ikiden başlayarak özellikle bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşı döneminde Atatürk'ün <clears throat> adı belirtilmeden gazetede isimleri yayınlanır, resimleri yayınlanır. Daha sonra yirmi, bin dokuz yüz yirmilerde yayınlanır. Kendisi bildi, bildiğiniz gibi gazete çıkarmıştır ve o çıkardığı gazetelerde ilk röportajları İstanbul'daki basında yayınlanmıştır.
Heh, ben de onu soracağım zaten. Atatürk'ün gazeteci kimliğini ben de bu kitapta e, öğrendim. Bundan da size e, sormak istiyordum, sorma, e, neler diye detaylarını alalım diye.
Peki, yeri gelmişken evet ekleyelim.
Evet.
Atatürk e, basını en iyi kullanan, kendisi de gazeteci olan bir insandı.
Evet.
Ee, arkadaşlarıyla e, Mondros Mütarekesi'nden sonra İstanbul'a geldiğinde Minber isimli bir gazete çıkarılır. O gazetenin sermayesine katkıda bulunur. İlk röportajları da kendiyle ilgili röportajlar da orada yayınlanır. Daha sonra Samsun'a gittiğinde, Samsun'dan Sivas'a, Sivas Kongresi için gittiğinde orada İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılmasına öncülük eder ve baş makalelerini yazar.
Hmm.
Daha sonra heyeti temsiliyle Ankara'ya geldiklerinde bu sefer de Hakimiyet-i Milliye gazetesinin çıkarılmasını sağlar ve onun da birçok makalesini kendisi yazar.
Hmm.
Yani Atatürk hem Türk basınını ve ileriki dönemde de dünya basınını en iyi kullanacak liderlerden biriydi.
Hocam geçtiğimiz programda da konuşmuştuk. Bu kitapların bir de sergisi olmuştu. Ee, orada da Atatürk'ün basına verdiği önem vurgulanıyordu sergiyi gezdiğimizde. Ondan da biraz bahseder miyiz tekrar sergi hakkında? Nasıldı, nasıl geçti?
Evet, Atatürk'ün kendi çıkardığı gazeteler var, söylemiştim.
Evet.
İstanbul'da, Sivas'ta ve Ankara'da çeşitli gazetelerin çıkarılmasına öncülük etti ve onları çıkarttı. Sergimizde sergilenen gazetelerin içinde <clears throat> önemli olan şöyle bir dönem var.
Hı hı.
Harf devrimi bin dokuz yüz yirmi sekiz bir Kasım'dan itibaren gazeteler Latin harflerine dönene kadar ki gazetelerin yeni nesiller ve hatta bizler tarafından bile anlaşılması zor.
Evet. Çok büyük bir değişim.
Dolayısıyla bunları seçtiğimde ve en önemli Türkiye'nin kaderini belirleyen en önemli olaylar bu dönemde olmuş.
Tabii.
<clears throat> Onların gazetelerini çevirterek anlattırdım ve e, sanıyorum kronolojik sırayla Türk tarihinin en önemli dönemini gazeteleri peş peşe bakarak öğrenilebilir.
Hmm. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Ee, izleyicilerimiz için kısa bir hatırlatma yapalım. Ee, bu çalışmaları, bu kitapları sadece yayın evinden, e, çağrı merkezinden temin edebiliyorsunuz. Arkadaşlarımızdan rica edelim. Altta telefon numaralarından dileyen izleyicilerimiz ulaşabilirler. Bu arada kitap sınırlı sayıda ve sadece bin adet basıldı. Ee, okuyuculara numaralandırılmış sertifikalı olarak gönderiliyor. Bunu da önemli bir not olarak belirtelim. Hocam çok teşekkür ederim. Ee, önümüzdeki günlerde yine sizi e, başka eserleriniz Atatürk albümü hakkında da konuk edeceğiz. Bugün Koçak Koleksiyon markasıyla hayat bulan Abdullah Özkan'ın son kitabı Türk Basınında Atatürk'ü konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.